Ekonomi Gazetesi Ankara temsilcimiz Maruf Buzcugil bizlerle birlikte. Dün de Maruf Bey'le ulaşam- ulaşmak için S M S attım, <laughs> aradım. WhatsApp'ta çünkü ciddi bir sorun vardı. Ee, sağ olsun konuştuk ama. Tekrar günaydın Maruf Bey.
Günaydın, ee, iyi yayınlar diliyorum. Biz, ben dün e, Berfin'e takıldım. E, gerekirse sınır tanımayan gazeteciler olarak güvercinle de haberleşiriz diye yazışıyorduk.
Evet. Güvercin. <laughs> Evet.
Öyle.
<laughs>
Biz işimizi yapmaya devam edeceğiz.
Aynen öyle.
Evet.
Tekrar günaydınlar. Ee, şimdi Maruf Bey, e, dün, dünden itibaren takip ettiğimiz e, İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alındı. Son gelişmeler nedir? Elinizdeki son notlar nelerdir? Bununla başlayalım isterseniz. <clears throat>
E, tabii e, ekonomiye yansımaları çok sert oldu. Bugün Hakan Güldağ da sıralamış ekonomiye etkilerini köşesinde. E, biz de aynı şekilde izliyoruz buradan. Ama siyasi e, etkileri de e, çok fazla oldu. E, muhalefet cephesinde e, bir dayanışma e, gözleniyor bu konuda. E, e, Mansur Yavaş yurt dışında bir gezideydi. Bu sabah döndü. O da e, doğrudan İstanbul'da bu e, dayanışma e, toplantılarına katılmaya e, başladı. E, Direkt İmamoğlu'nu ziyaret etti. Dolayısıyla değişik bir e, atmosfere girdik. Ama Ankara'da e, e, edindiğimiz izlenim bu e, soruşturmanın, bunda tabii Avrupa Birliği'nden gelen, piyasadan gelen e, tepkiler, e, DEM Parti'den gelen tepkiler ne kadar etkili bilmiyoruz ama e, terörden daha çok e, mali suçlarla, yolsuzluklarla ilgili e, konuların daha ağırlıklı ağırlık kazandığı yolunda e, bir e, izlenim oluştu. E, bir de e, tabii e, şunu fark ettik, yani ekonomiye etkisi açısından baktığımız zaman e, döviz kuru seviyesinin e, Türkiye ekonomisi için ne kadar önemli olduğunu, hatta bu bir barometre verisi gibi e, takip edildiğini bir kez daha test etmiş olduk. E, çünkü konuştuğumuz e, iş insanları Ankara'da hep e, işte e, bu kur seviyesinin, bu dalgalanmanın nasıl e, e, tekrarlayabileceği olasılığı var mı, bunu sordular. Tabii e, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in e, piyasaların sağlıklı işleyişi için e, gerekli e, her şey yapılıyor açıklaması ve Merkez Bankası'nın e, alım yönünde piyasaya e, müdahalesiyle tabii bu e, ateş e, belli bir ölçüde düştü piyasada. Ancak bu hassasiyet e, beklendi. E, belki e, işte bir tutuklama olasılığı karşısında bu dalgalanmanın hangi boyutlara geleceği tabii e, merak edildi. Ama Ankara'da e, bu gelişme dışında e, en çok merak edilen konu ya da hazırlığı en fazla e, süren konu e, Amerika Birleşik Devletleri ile e, doğrudan temasların hazırlığı. Hep telefonla e, yapılan e, iletişimden sonra şimdi yoğun bir e, yüz yüze görüşme hazırlığı var. E, Nisan ayı sonunda e, A B D Başkanı Trump'la e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın e, Amerika Birleşik Devletleri'nde görüşmesinin e, hazırlığı, böyle bir olasılığın e, güçlendiği e, e, belirtiliyor. Tabii önce e, bu görüşme öncesinde e, Marco Rubio ve e, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın e, görüşmeleri bu ve bu e, zirvenin hazırlığını yapmaları bekleniyor. Aynı şekilde e, Hazine ve Maliye Bakanı e, Mehmet Şimşek'in e, I M F Dünya Bankası bahar dönemi toplantılarında e, Nisan sonunda e, Hazine Bakanı Bessent'la e, görüşmesi e, planlanıyor yüz yüze. E, Mayıs sonunda Amerika e, Türk, Türkiye-Amerika İş Konseyi toplantısında Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın e, A B D Ticaret Temsilcisi ve Ticaret Bakanı ile e, görüşmeler yapması bekleniyor. Ve şöyle bir e, izlenim var. Önümüzdeki bir iki ay çok kritik. E, çevremizde Türkiye'yi ilgilendiren jeopolitik riskler konusunda e, ekonomiyle, ticaretle, dünyadaki bu ticaret savaşları konusunda Türkiye'nin atacağı adımlar şu bir iki ay içinde yapılacak yüz yüze temaslardan sonra netleşecek şeklinde e, bir izlenim oluşmuş durumda Ankara'da. Tabii onun dışında e, bu e, siyasetin e, evrildiği e, yeni e, ortam e, e, birçok konuda e, yeni beklentilerin oluşmasına yol açtı. Şimdi bu hafta sonu e, Cumhuriyet Halk Partisi e, aday belirleme e, toplantısını, e, seçim, e, ön seçimini e, yürütme kararı aldı her şeye rağmen. Dolayısıyla bir hareketlenme oldu. E, Dolayısıyla Ankara'da e, çok yoğun bir e, gündem e, devam ediyor.
Çok teşekkür ediyoruz Maruf Buzcugil, aktardığınız notlar için ağzınıza sağlık. Kolaylıklar diliyoruz sizlere de.
Dışişleri Bakanı'yla da olan, Hakan Fidan'la olan herhalde söyleşiyi de ambargolu saat beşten sonra e, duyabileceğiz.
Evet, dün, dün, dün akşam e, e, Dışişleri Bakanı Say, Sayın Hakan Fidan'ın iftar davetindeydik.
Peki.
E, gazetelerin Ankara temsilcileri, televizyonların Ankara temsilcileri olarak. E, önemli açıklamaları oldu e, e, Sayın Fidan'ın. Bunu e, e, konulan ambargoya uygun şekilde saat on yediden sonra e, okurlarımızla, izleyicilerimizle paylaşacağız.
Çok teşekkürler tekrar.
Ekonomim nokta com'dan okuruz artık zevkle.
Ağzınıza sağlık.
Evet.